sapık. Ne diyorsun siz hanımefendi? Yakışıyor mu ya durup dururken sapık mapık? Ne oluyor Utanmadan bir de rol yapıyor. Hoppala. Ne yaptım ki ben buna ya? Manyak mıdır nedir? Vay be. <laughs> Ahmet hocaya baksana oğlum biz adamı yanlış tanımışız ya. Kılabır çıktı kılabır. Harbiden adam ne oynadı ya. Pistin tozunu attırdı resmen. Oğlum hele o yanındaki hatun neydi öyle ya. Utanmalısın Cüneyt. Hocanın kuzenine mi sarkıyorsun sen? Yok artık tövbe töbe ne sarkması ya. Ablamız o bizim. Ne ablası ya. Hatun da abi böyle. Yani ama ne kadar taş olursa olsun Ahmet Hocanın Müjgan Hoca'ya yaptığı şey ayıp değil mi? Sen bir de din hocası olacaksın. Yani bu adam bize kötü örnek oluyor. Başka hiçbir şey değil. Tabii canım yani çok yanlıştı evet. Kuzeni diyoruz. Kuzeni. Başlarım kuzenine. Hı hı. Bak aynı bunun gibisin. NATO mermer. Kuzense kuzen. İyi <laughs> ne kuzenli ama. Senin şu an kafanı kırabilirim. Ama sadece uyarıyorum. Ha işte. Ama yeter ya, yine mi ya? İlk ya. defa stop etti. Hocam ya, bu ne ya? <laughs> ne tamam. hadi. Çocuklar. Hadi. Hayret hocam hiç çağırmazdınız siz bizi eskiden. hadi çocuklar var. hadi, hadi Çağırmasım hadi yok hocam. Çabuk. Valla tetanos kapacağız hocam yemin ediyorum ya. Evladım hadi abim boş boş harcama nefesini. ittir şunu hadi. Of. Hocam sözlükten yüzü verecek evet. <laughs> misin? Evet. Ha Oyun. Olur olur. Olur dedi. Bunlar da can ver. Ya der. niye vermesin be? Hep tamam. veriyor. Aa. Aa. Sağ ol çocuklar. Hadi. Ay bak ben şimdi yoruldum ya. Hocam diyorum acaba şöyle havalar havalar bahçede çimlerin üstünde mi yapsak dersi? Hayırdır ne oldu otlamaya merak saldım. <laughs> oh. <laughs> oh. <laughs> Ayda şakalar makalar abuk sabuk Danslar, manslar. Ya ne oluyor ya? Ne oldu? Zoruna mı gitti? Çizgisini bozdu yalnız hoca. Abi hiç sorma. Adamın içinden başka bir şey çıktı ya. Hocam ya, dersi bahçede mi yapsak? Ee, yok evladım havalar daha ısınmadı zaten üşütürsünüz hasta hasta olursunuz. İçeride içeride hadi. Neyse hadi derse geç kalacağız hadi. Ya oğlum bir şey diyeceğim ya. ya yapmasak şu dersi ya? Allah aşkına yapmasak şu dersi. Bir, bir şey yapsak da kaynatsak ya. Ya oğlum manyak mısın sen devamsızlıktan kalacağız her gün ders kaynatıyoruz. Ya oğlum sen anlamıyor musun ya? Yapamıyorum ben kurdeşen döküyorum fenalık geliyor benim yapımda yok. İyi ne yapacağız o zaman söyle hadi. Benim aklıma bir şey geliyor. Ne geliyor yine senin aklına? Bunun üstüne bir düşünelim. Vay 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 vay.